Develi'de Aksu Mesire alanımıza Cemre ile birlikte bir yenilik geliyor. Bu yenilik Aksu'da artık doğal olaraktan herkes kendi pişirip kendi yiyebilecek. Bu yeniliği ilçemize getiren değerli kardeşimiz Selim Ağaca, kendisine hoş geldiniz diyorum ve bu çalışmalarından dolayı başarılar diliyorum. Böyle her masada bir mangal, mangalın altında tuğlalı ocak. İsterseniz kendiniz burada pişiriyorsunuz, mangalda oturup yiyorsunuz. Artık isterseniz içeriden de kiloyla siparişte verebiliyorsunuz. Ve burada onlarca böyle Aksu Mesire alanının içerisindeki kapalı mekanın içinde ve dışında aynı şekilde bu mangallar mevcut. Evet. Selim Bey, kendin pişir kendin ye. Burada neler olacak?
Burada yeni kendin pişir, kendin ye konseptiyle açtığımız iş yerimizde isterseniz kilo hesabı kasap reyonumuzdan seçerek kilo hesabı da alıp kendiniz pişirip kendiniz yiyebilirsiniz. İsterseniz vaktimiz yok derseniz biz de pişirebiliyoruz. Aynı şekilde ister porsiyon hesabı ister kilo hesabı olarak.
Evet.
Bu şekilde 5 çeşit mezemiz yanlarında ikramdır her zaman. Bu şekilde bir sunumumuz var.
Evet. Izgara geliyor böyle şiş ve burada hemen şu ocağın üzerinde altı tuğlalı bu ızgaranın. Burada kendiniz pişiriyorsunuz, kendiniz yiyorsunuz. Afiyetle yiyenlere afiyet şifa olsun, yiyemeyenlere nasip olsun. Aksuyumuzda böyle güzelliklerle nam bulsun, Develimizde nam bulsun. Selim Bey de bu yaptığı işten de inşallah bol bol kazançlar elde etsin diyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Tüm hemşehrilerimizi bekleriz.
Evet. 3 Aralık 3 Mart 2024 Pazar günü saat 15'te tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz.
İnşallah. Bugün.